Bak.
Gel gel.
Emrah şunu limon ye, hiç yüzüne gitmiyor Emrah.
Baba. Baba.
Emrah gelsene.
Diline bak. Diline gel.
Bir baksana bir. Bak şimdi Emrah. Ağzını götüreyim.
Elleme elleme.
Dur dur. Tutsana.
Ana.
Tut elini.
Bırak.
Lastikleri bulamadım.
Neyse.
Dur.
Ha.
Bir tane şunu attım yeter. Dur abla.
Bak Emrah. Kız dur kız.
Yazık çocuğu
Dur tükürme anneciğim dur.
ikili verin kızı. Heh.
Ne yapıyor?
Yok. Kıkır kıkır bir hoşuna gitti ki.
Bak.
Sıktım anne.
Sıktı. Emrah şunun içini döndür.
Gönder Emrah dur.
<laughs> Anam yiyemiyorum böyle niye kuzum?
Anne oğlum
Aman. Yok bir şey sepeledi.
Dur verme annem, limon suyu verme.
Limon suyu verme kızım. Emrah içine sokacaktı çocuk.
Dur dur be diyor. Ver alayım.
Ha.
Gel. Çok güzel değil mi ama? Pırıl pırıl parlıyor. Babamın hediyesi.
Ha, ha.
Ha,
Ne yapıyorsun sen kız? Ne yiyorsun kızım sen kız? Bak.
hiç yüzüne eşitmeyeyim Cella. Estağfurullah. Hmm. Aman, ellemeyeli bir ellemeyeli.
Baksana şurada eşkiyor bak.
Kız yeme yeter. Nisa.
Emrah niye yüzüne hiç gitmiyor?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Acı da iyi ya böyle. Bak gülüyor baksana. Yeme yeme yeter yeter. Kız yeter kız.
Hmm.
Kız yeter daha yeme.
Anası yapıl anası.
Yeme daha.
Aynen.
Yeme ayıp.
Hiç yüzüne eşitliğimi görüyor musun?
Bunu internete vereceğim ben. Agı buguya.
Şapladışı gördün mü?
Videoya mı çekiyorsun?
Hı hı.
Böyle limon yiyen var mı ya?
Kızım yeme kız.
Yüzünü eksiltmesen rekorlar kitabına girecek çocuk.
Anam şapladışı gördün mü Cella?
Yeter yeter yeter. Kızım. Hayrunisa. Yeter tatlım yeter. Bırak.
Nisa buraya bak Nisa.
Emrah surata bak.
Nisa buraya bak. Nisa.
Emrah bu hiç bir şey değil. Gördün mü Emrah?
Nisa buraya bak.
Hiç yüzüne eşitiyor mu bak?
Nisa.
Bir de komik. Bak bak bak.
Nasıl yiyor?
Kopardık iyi biliyor musun bir de?
Değil mi?
Bak be.
Abla bak ne yapıyor bak.
İnsan tatlı yese bu kadar etmez.
Ağzına. Abone kaldı.
Boğazına kaldı herhalde.
Vallahi kopardık mı?